Evet, bugün neredeyiz? Benim ilk defa geldiğim bir ildeyiz. Hani şu koyunuyla meşhur olan Karaman'dayız. Bizim bu bizi uçuruma sürükleyen, ülkeyi yok eden koyunlar değil ha. Gerçek koyunlar burada, burada meşhur. Burada Karaman Müzesi var. Sıcak olduğu için Karaman'ın tarihi yerlerini çok gezmeyeceğiz. Şöyle size göstereyim, bakın müzenin tanıtılıyor. Karaman'ın en önemli eserlerinden birini göstereyim size. İçimize kalmasın. Şu an kapısı kapalı ama zaten önemli olan yer de dış kapının görüntüsü. bin üç yüz seksen iki yılında Murat Hüdavendigar'ın kızı Karamanoğlu Alaaddin Bey'in de karısı olan Nefise Sultan tarafından yaptırılmış burası. Bakın gördüğünüz Hatuniye Medresesi burası. Karaman hakkında birkaç bilgi daha vereceğim. O da bir dahaki videoda. Karaman'ın meydanından geldik. Hatuniye Medresesi karşıda kaldı. Karaman'ın en önemli camiine geldik. Neresi burası? Aktekke Camii. Medarı Mevlana da deniyor. Neden öyle deniyor? Çünkü bu caminin içinde annesinin türbesi var. Abisinin, akrabalarının da toplam yirmi bir tane türbe var içeride. Şimdi size onu göstereceğim. İçerideki türbeleri göstereceğim. Aktekke Camii. Burası da bin üç yüz yetmiş yılında yine, e, Alaaddin Bey tarafından yapılmış. Karamanoğlu Alaaddin Bey tarafından yapılmış bu camide. Nefise Sultan'ın kocası. Medrese gibi kullanılmış galiba. Şöyle küçük yerler de var burada. Minaret gibi. Aktekke Camii'nin hemen karşısında Hacı Beyler Camii var. Burası zamanındaki Mısır Sultanı El Nasr'ın temsilcisi varmış. Ee, Emir Hacı Beyler. Onun adına yapılmış. O yaptırmış bin üç yüz elli altı yılında. Böyle taş kesme, işlemeler güzel. Ahşap fena değil. İçi sade bir cami. Sade bir cami burası. Bir önemli eser taş binadayız. Burası bin sekiz yüz doksan birde belediye binası olarak yapılmış. Daha sonra, e, ne olmuş? Kütüphane olmuş önce. Daha sonra müze olmuş. Şu anda müze. Şuradan içeri giriliyor bakın. Bir de şurada bir yer var. Önce şu üst kata, şu tanıtım merkezine bir girelim. Buraya bir gezelim.
Az önce Aktekke'de gördüğümüz Mevlana'nın annesi Mümine Sultan'ın burada bakın balmumu heykeli var. Aktekke'de mezarı var. Burada fotoğrafta çekilebiliyorsunuz. Karaman'ın gezecek çok yeri var ama tabi bu sıcakta her yeri gezmek imkansız. Burada Manazan mağaralarını göstermiş bakın. Böyle Manazan mağaraları. Buraya gelip serin serin klima altında Karaman'ın önemli yerlerini ister burada tablolardan, ister resimlerden, bilgilendirme afişlerinden görebilirsiniz. Her yerde böyle videolu ekranlar var. Bakın. Bisküvi kokan şehir diyor. Niye? Çünkü Şimşek, Bifa, Saray, Anı, Biskot gibi birçok bisküvi markası Karaman'da. Orada Yunus Emre birçok il iddia ediyor kendisine ait olduğunu ama Karaman'da diyor ki Yunus Emre bizimdir. Bakalım orada neler var. Mesela ben burada öğrendim. Piri Reis Karamanlıymış. Bilmiyordum. Haritası falan var evde aslında ama bilmiyorduk. Ve işte en önemli Karamanoğlu Mehmet Bey. Türkçeyi devlet dili yapan, dergahta, divanda, her yerde Türkçe resmi dil, Türkçe dışında konuşanların boynu vurula demiş. Karamanoğlu Mehmet Bey işte atam bu. Bir de Karaman'ın meşhur efsanesi. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Onun da hikayesi şu. Düşman sarıyor Moğollar etrafı ama asker yok. Moğolları bir şekilde korkutmaları lazım. Bir çobanın biri diyor ki bizde çok fazla koç koyun var diyor. Kafalarına meşale koyalım diyor. Üstlerine salalım diyor. Bu mantıklı geliyor. Akşam bile bütün koyunları salıyorlar yukarıdan aşağı. Düşmana diyor ki bunların askeri çok. Baş edemeyiz, gidelim. Öyle bir efsane var. Karaman böyle. Görüşürüz Mehmet Bey. Baş binanın üst katını gezdik. Bir de şimdi alt katında bir müze varmış. Oraya gidiyoruz. Burada zanaatkarlarla ilgili eski eserleri getirmişler. Malbantı, demircisi, kalaycısı, berberimiz de var. Pardon. Bu sıcakta çok fazla gezmeyeceğim ama size buraya kadar gelmişken de göstermeden gitmeyeyim. Karaman Müzesi'nin bahçesini gezelim en azından, değil mi? İçine girmesek de. Bakın bu Karaman çevresinde bulunan tarihi eserler. Küpler, taşlar, aslanlar. Vaktimiz olsa girerdik ama aracın şarjı doldu. Çok da bekletmek istemiyorum. Sırada insan olabilir. Onun için dönüyoruz artık biz. Ama siz gelirseniz ve vaktiniz olursa Hatuniye Medresesi bakın hemen burası. Hemen yanında Karaman Müzesi'ne gelin. Böyle güzel bir bahçesi var. Ha, şu lahitin güzelliğine bak. Çok güzel ya. Şunu da bitireyim.
Yine büyük konuştum. Hülya'nın ısrarlarıyla buraya kadar geldik. beş dakika girelim dedi. Hızlıca girip çıkıyoruz şimdi müzeye. Bakalım şimdi. Giriş. Çok süper eserler var burada ya. Şuna bakar mısınız? Hiç Karaman'da böyle bir şey göreceğimi beklemezdim açıkçası. Ben çok detaylı şey yapmıyorum. Çünkü çok geç kaldık. Ama siz detaylı gezin burayı. Baksanıza. Ya şu işlemelere bakın ya. Şu taş oymacılığına bakın. Kim bilir neyi betimliyor bu. Anam mumya. Evet, Mısır'a gitmenize gerek yok. Karaman'da da mumya görebilirsiniz bakın. Karaman Müzesi'nde bir mumya. Namazdan güzel diye geçiyor bakın bu. Güzelliği kalmamış ama. Şu ince su mağarası. Oo, bu kapı da güzelmiş. Ahşap işlemesi. Kilisenin penceresi olabilir bu. Bakın şurada bir yavru leylek var. Uçma denemesi yapıyor. Bak ben çekmeye başladım, durdu. Az önce böyle sı- sıçrıyordu havaya doğru kanatlarını açıp. Neredeyiz şu anda? Karaman'dayız. Geçen sefer Aktekke Camii'ni gezmiştik. Önemli cami. Burası da diğer önemli cami. Burası İmaret Camii. Karamanoğlu ikinci. İbrahim Bey tarafından yapılmış. Külliye olarak yapılmış o zaman ama tabii cami kalmış şu anda. Cami olarak kullanılıyor. Bakalım daha neler var etrafında görelim. Şu leylek çok güzeldi ya. Tüh. Burada caminin şadırvanı var. Bakın bir de ilginç bir şey buldum burada. Az önce çekerken dikkatim çekmemiştim. Şurada bir kapı var. Aynı Hatuniye Medresesi'nin kapısına benziyor. Büyük ihtimal burası külliye olarak yapılmış demiştim ya bu cami. Külliye olarak yapıldığı o dönemde burada da bir tane medrese vardı büyük ihtimal. Sonra kala kala kapısı kalmış. Böyle. İmaret Camii'ye gelseniz görürsünüz. Haydi gidelim. Karaman'ın tarihi açıdan yoğun bir mahallesine geldik. Bakın bunlar Rum evi. Rumlardan kalma birçok ev var burada. Şurada Ermenilerden kalma bir kilise var. Çeşmeli Kilise diye geçiyor. Bizans mimarisine sahip, on yedinci yüzyılda yapıldığı düşünülüyor. Ama maalesef kapalı. İçine giremedik. Şurada Osmanlı mimarisine sahip bir hamam. Bakın kaç farklı kültür var. Hemen şurada minarenin ucu gözüken Karamanoğlu zamanından kalma bir cami var. Küçük Araboğlu Camii. Böyle cami, hamam, kilise, Rum evi. Hepsi beraber. Şu yukarıda da Tartan Konağı var. Açık bilmiyorum. Şimdi ona doğru gideceğiz.